Korsana hayır diyerek yeni aldığım filmleri sizlere sunuyorum. Sadece Sen. Son dönem Türk sinemasının iyi filmlerinden CASABLANCA. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi filmlerinden. 3 Oscar ödüllü. Fil Adam. Yaşanmış bir hikaye. İP Man 3. 1 ve 2 henüz elime ulaşamadı. Kardeşim için Christian Bale. Çok iyi bir oyuncu. Her filmde insanı şaşırtmasını biliyor. Ölülerin Günlüğü. Zombi filmi. Şiddetin Çocukları. Korku filmi. Fido. Komedi filmi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.